Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz sayılar, bir diğer adıyla temel kavramlar. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Temel videomuzdan, temel matematik videomuzdan. Arkadaşlar sayılar dediğimiz gibi tam sayılar vardı. Tam sayılar, doğal sayılar, sayma sayıları. Bunlar arkadaşlar pozitif doğal sayılar olarak geçiyordu. Onun dışında arkadaşlar rasyonel sayılarımız vardı. İrrasyonellerimiz vardı arkadaşlar. Bunlar neydi arkadaşlar tam sayılar? Eksi ve artı sonsuza kadar gidip gelen sayılardı arkadaşlar. Doğal sayılarımız sıfırdan başlıyordu. Artı sonsuza doğru devam ediyordu. Sayma sayılarımız birden başlıyordu arkadaşlar. Yine aynı şekilde artı sonsuza kadar devam ediyor. Rasyonel sayılarımız arkadaşlar 1 bölü 2, 1 bölü 3, işte 5 bölü 4 veyahut 4 bölü 7 tarzındaki sayılardı. İrrasyonel de arkadaşlar rasyonel olmayan sayılardı. İşte kök 3 gibi, kök 5 gibi işte ve benzeri arkadaşlar. Mesela pi sayısı gibi bu tarz arkadaşlar. Yani bir açılımı yok olsa da tamamıyla bilinmiyor. Mesela pi sayısındaki gibi. Devam edelim. Direkt örnekler olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü anlatacak çok bir şeyimiz yok. A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılar arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Size direkt böyle yazmaz. Bazen şöyle z'nin üzerinde artı olarak verir. 3a artı 2b artı 5c 135 ise a'nın en büyük değeri nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi a'nın en büyük değerini istiyorsa bizden ben diğer kalanlara en küçükleri vermek zorundayım. Ve diyor ki pozitif tam sayı. Yani ben sıfırı kullanamam arkadaşlar. Sıfır tam sayı ancak pozitif değil. Demek ki 1 ve sonrasını vermem gerekiyor. Şimdi a'nın en büyük olmasını istiyoruz. Ben buradan şu c'ye şuraya 1 versem. Şu şekilde. Şuraya 2 versem. Ne olacak arkadaşlar? Burası 4 olacak. Burası ne olacak arkadaşlar? 5. Topladım 9. Yollayıp çıkartalım hemen şeyden 135'ten. Ne oldu arkadaşlar? 126. Şimdi bakıyorum 126 3'ün bir katı mı? Katı. Hemen bak böldüğümüz zaman şu şekilde. Buradan baktın 42.
Arkadaşlar birbirinden farklı pozitif tam sayılar diyor. Tamam. 1'i verdim, 2'yi verdim. En küçüklerden kurtuldum. Geriye kalan şey zaten benim için en büyüktür. Yani 3A 126 oluyordu. Direkt şu şekilde denklem olarak yazayım. Direkt 3'te zaten böldüğümüz zaman A'mızı buradan 42 buluyoruz arkadaşlar. En büyük 42 olabiliyor. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey katsayısı en büyük olana en küçük değeri vermek. Hemen devam edelim arkadaşlar altındaki soruyla. X, Y, Z birbirinden farklı rakamlar. 4x artı 3y eksi 7z ifadesinin alacağı en büyük değeri sormuşlar. Arkadaşlar burada da aynı mantık. Bu sefer negatif olan değeri yok edeceğiz ya da en ufak değeri vereceğiz. Birbirinden farklı rakam. Bu sefer 0'ı kullanabiliyorum. Benim bu negatiflikten bir kurtulayım ben önce şimdi. Çünkü benden en büyüğü istiyor. O zaman ben z'yi buradan hemen 0 seçeyim. Ve şurayı yok edeyim arkadaşlar. Geriye kalan ifademiz 4x artı 3y olarak elimizde kalacak. En büyük ifadesi diyor ve rakam diyor arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? Katsayısı en büyük olana en büyük sayıyı vereceğiz arkadaşlar. Yani x'e buradan 9. Buradan da y'ye 8 verirsek direkt çarptığımız zaman 36 artı 24. Buradan da arkadaşlar cevabımız 60 çıkacak. X ve Y doğal sayılar olmak üzere x artı y 26'ymış. Buna göre x çarpı y'nin en büyük ve en küçük değerlerinin toplamını istiyor arkadaşlar. Öncelikle en büyük olabilmesi için değerin bizim bu x ve y toplamında şu iki ifadenin birbirine en yakın olarak seçmemiz gerekiyor. Yani en yakın olması gerekiyor bu iki ifadenin birbirine ki çarpımı en büyük olsun. Baktığım zaman toplamları 26 olacak. Birbirine en yakın ne kullanabiliriz arkadaşlar? Bakalım. 13 13 diyebiliriz arkadaşlar. Doğal sayılar birbirinden farklı olduğunu söylememiş. 13 diyelim. Bunu da 13 seçelim. Ne oldu arkadaşlar? 13'ün karesi oldu. Kaç oldu arkadaşlar? 169 en büyük. Bu burada kalsın. Şöyle x çarpı y maksimum diyelim. Şimdi bizden bir de minimumu istiyor arkadaşlar. En küçük olması için de arkadaşlar birbirlerine en uzak olan ifadeleri seçmemiz gerekiyor. Yani ben buradan x'e 25, y'ye 1 derim. Veyahut 1'e 25 fark etmiyor. Bu sefer x çarpı y minimumu da 25 çarpı 1'den 25 geliyor. Bize bu iki değerin toplamını soruyordu arkadaşlar. Şöyle topladığımız zaman 4, 9 ve 1, 194 olarak bulacağız arkadaşlar. A ve B doğal sayılar olmak üzere A çarpı B 28 olduğuna göre A artı B'nin en büyük ve en küçük değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar burada da bu sefer en büyük değeri soruyor ya bize. Çarpım olarak vermiş bize buradaki bilgiyi. Yani A çarpı B 28, bu iki ifade birbirlerine en yakın olursa en küçüğünü, en uzak olursa da en büyük toplamını bulacağız arkadaşlar. Hemen yazalım şöyle aşağıya doğru. 28 çarpı 1, 14 çarpı 2, 3 olmadı. 7 çarpı 4, 5 olmaz, 6 olmaz. Tekrardan 7'ye döneriz. Yine burası 4 olur. Ve aynı şekilde devam eder arkadaşlar. Burası 14. Şöyle 2. Burası 28. Burası da 1. Şimdi birbirine en uzak olursa en büyük oluyordu toplamı. Birbirine en yakın olursa da en küçük oluyordu. Şimdi buradan hemen birbirine en uzak olan değer şu 28 çarpı 1. Yani 28 ile 1'i toplarsak toplamları en fazla 29. Birbirine en yakın olan da 4 ve 7 var. 4 ve 7'yi de toplarsak toplamları 11 olur ve en küçüğünü bulmuş oluruz. Arkadaşlar teklik çiftlik durumu böyle öncüllü olarak verir ÖSYM sorularda. Sınavda da çıkar. Hemen öncesinde bir hatırlatmamız var. Tek sayı ile tek sayının toplamı veya çıkartımı fark etmiyor. İkisinde de aynı şekilde çift sonuç verir arkadaşlar. Tek sayı ile çift sayının toplamı veya çıkartması tek sayıyı verir. Çift sayı ile çift sayının toplamı veya çıkartması çift sayıdır. Çift sayı ile tek sayının toplamı veya farkı yine arkadaşlar tek sayıdır. Çarpım durumlarında arkadaşlar tek sayı ile tek sayının çarpımı tek, tek ile çiftin çarpımı çift. Yine aynı şekilde tek çarpı çift veyahut çift çarpı tek fark etmiyor. Yine çift oluyor arkadaşlar. Çift ile çiftin çarpımı yine çift oluyor. Direkt örneğe geçelim. A, B, C tam sayılar olmak üzere. A çarpı B artı C ifadesi tek sayıymış. Buna göre bize aşağıda verdiği bu 3 tane öncülden hangisi her zaman doğrudur diyor arkadaşlar. Öncelikle tek sayı diyor. Bir toplam ifadesi var. Demek ki buradaki bilgiden yararlanmamız gerekecek. Bakıyoruz toplamı tek sonuç veren hangileri? Şurası ve şurası.
Yani birinci ifadenin çift ve tek, ikinci ifadenin çift ve tek olduğu durumlar. Şimdi şöyle yapalım. Birinci durum diyelim. Birinci durumda A çarpı B ifadesini tek kabul edelim arkadaşlar. C'yi de çift kabul edelim. Şimdi hemen çarpıma geçtik. Sonucu tek olan hangisi var? Tek çarpı tek var arkadaşlar. Şuradaki bilgiden. O zaman ne olur? A eşittir tek, B eşittir tek ve C eşittir çift olarak bulduk arkadaşlar. Bu birinci durumdu. Birinci durumun için hemen öncüllerde şu ifadelerin doğru olup olmadığını kontrol edelim. A tek ise demişler. B ile C'nin toplamı tektir. A tek, B ile C'nin toplamı tek mi arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. B neydi? Tek. C neydi? Çift. Tek ile çiftin toplamı arkadaşlar tektir. Birinci durum için sağlıyor. Hemen şuraya küçük bir tane tik atalım. B çift ise A ile C'nin toplamı tektir. B çift, A ile C'nin toplamı tek mi arkadaşlar? Bakıyoruz hemen. Tekle tekin toplamı çift oluyor arkadaşlar. Yani bu yanlış. Direkt ikinci durum için bile incelemeye gerek yok. Çünkü her zaman sağlamayacak. Çünkü birinci durum için yanlış çıktı ve 2'yi eledik. Üçüncüye bakıyoruz. C çift ise A artı B çifttir demiş. C çift, A ile B'nin toplamı tek artı tekin toplamı çift midir arkadaşlar? Çifttir. Sağladı. Şimdi hemen ikinci durum için inceleyelim. Yani şuradaki çift artı tek durumunu. Hemen şuraya da arkadaşlar şöyle ikinci durum. Hemen devam edeyim. Bu sefer A çarpı B'yi çift, C'yi tek seçtik. Şimdi A ile B çift, çift olan durumlar arkadaşlar burada. Yani şöyle. A'ya ben tek seçebilirim. Şöyle A tek olur. A tek olursa B ne olur arkadaşlar? Çift olur. Aynı şekilde A'yı çift seçebilirim. B'yi ne yaparım? Tek seçerim. Zaten C'miz de buradan tekti. Şimdi buradaki ikinci durumun içerisindeki iki durumu inceleyeceğiz arkadaşlar. A tek ise şu birinciyi inceliyorum. Hemen rengi değiştirelim. A tek, B çift, C tek. A tek ise B ile C'nin toplamı tektir demiş. B'miz neydi? Çiftti. C'miz neydi? Tekti. Yine çiftle tekin toplamı oluyor. Tek oluyor arkadaşlar. Yani birinciyi de hemen şöyle şuradan tikledik. Yani bir her zaman doğru. Şimdi bir de üçüncü öncülümüze bakıyoruz. C çift ise demiş. Bizim burada zaten C'miz tek. Yani biz şu an bunu inceleyemiyoruz zaten. Direkt bunu da götürüyoruz. Zaten diğer şunları da incelememize gerek kalmadı. Zaten sorumuz çıktı. C'nin çift olduğu bir tane durum var. Her zaman doğru olan arkadaşlar 2 cevabımız pardon.
2 dedim. Çok özür dilerim. 1 cevabımız yalnız 1 oluyor. Gelelim işaret sorusuna arkadaşlar. Temel matematik videomuzda işaretlerden bahsetmiştik. Onu da dönüp izleyebilirsiniz. A, B, C tam sayılar ve A küçüktür mutlak A'dan. Bir de bize iki tane ifade vermiş. A çarpı B'nin sıfırdan küçük olduğunu ve B artı C'nin de sıfırdan küçük olduğunu vermiş. Hemen bunu inceleyelim arkadaşlar. Şuradaki bize veren, yani verilen, verdiği bilgiye bakalım. A küçükmüş mutlak A'dan. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? A'mız bizim negatif olacak ki mutlak A, yani mutlak içerisinden pozitif olarak çıktığı zaman bize şu eşitsizliği verebilsin. Yani biz direkt buradan A'yı negatif olarak seçebiliriz ve A'nın negatif olduğunu söyleyebiliriz. Hemen geldik. Birinci ifademiz neydi? A çarpı B küçüktür sıfırdan. A'mız zaten neydi arkadaşlar? Negatif. Buranın sıfırdan küçük olabilmesi için bu çarpımın sonucunun negatif olması gerekiyor. Yani buradan B'yi pozitif seçiyorum. Yani A eşittir negatif, B eşittir pozitif oldu. Hemen ikinci bizim bilgimize geçiyoruz. Neydi o da? B artı C'nin sıfırdan küçük olduğuydu. B zaten arkadaşlar pozitif. Buranın sıfırdan küçük olabilmesi için C'nin de negatif olması gerekir. Direkt burayı C'yi de negatif seçeriz. Sırasıyla işaretler arkadaşlar eksi artı ve eksi olacak.